Biraz tehlikeli oldu ama olsun. Neyse biz devam edelim.
Burada bir mağara gibi bir şey var. Onun içinden çıkıyor. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz güzel. Gel, gel, gel.
Nereye?
Bakalım mağaranın içine doğru gidelim, neler var. İnanılmaz sert akıyor. Böyle bir yerden geliyorsun. Oh. Ha? Çok güzel ya. Ya yani dağın ortasından böyle bir suyun çıkması. Allah'ım ya. Evet. Kapuzbaşı'dayız. Bu şelale de bayağı bir yüksek. Burada aşağı böyle gidiyor.
Şurada bir restoran tarzı bir şey var. Ufak. Şurada değirmen yapmışlar. Eski bir değirmen. Ama tabii içi boş. Göstermedi. Ondan sonra her taraf dağ. Aladağlar Milli Parkı'ymış burası. Aslında. Böyle. Ee, bu en büyük şelalelerden biri. Ee, gerçekten sırılsıklam oldum. Yürü yürü nice yürü. Yani çok yüksekten akıyor. Yollar hep göçmüş burada. Aslında yapmışlar ama hep yıkılmış. İşte örneğin yani buralarda mesela var ama buralara doğru hep yıkılmış yollar. Evet, burası ee, Kapuzbaşı Aladağlar Milli Parkı olarak geçiyor. Ee, kaldığımız yer Aladağ Milli Parkı Köşk Evleri.
Evler gayet temiz ve şık. Gecede güzel bir ortam var. Su sesi falan, hemen aşağıda dere var. Böyle sıra sıra evler. Abi, yukarıda da evler var. Evleri çok güzel yapmışlar. Adamla konuştum. seksen beş metrekare diyor. Onu da zamanında seksen beş liraya yaptırdıklarını söyledi. Şimdi dedim kaç olur dedim. Şu an dedi muhtemelen dedi yüz altmış civarı bir rakam telaffuz etti. Mutfak güzel bir mutfak, birleşik mutfak. Şurada şöminemiz. Güzel bir şöminesi var. Tabii yakmak nasip olmadı çünkü içerisi çok sıcak. Böyle camlar. Burası komple cam. Şöyle. Şöyle gösterelim. Komple cam. Burası kışın. Bence mükemmel olur. Şuradan yukarı merdiven gidiyor. Tuvalet, banyo ve bir tane yatak odası. Altta da ayrıyetten banyo, tuvalet ve şöyle göstereyim. Yatak odası, çocuk odası diyelim. İki tane yatak. Gayet geniş odalar. Buralara sandalyeler koymuşlar merdiven altlarına. Şimdi de üst kata çıkalım. Şöyle yukarıdan bir de görünüm alalım. Burası yatak odası. <clears throat> Dolabı falan. Yatak odası da gayet büyük. Ve tuvaleti, banyosu hemen yanında.
<coughs> Bu kadar. Normalde hafta sonu fiyatı dört yüz liraymış. Biz hafta içi kaldığımız için, bütün evler boş olduğu için üç yüz elliye kaldık. Bu kadar.